Lan abi onların filan frenine güvenilir mi amına koyayım ya.
Ya sorma, ne bileyim. Kimse de demedi ki.
<laughs> Yavaş in.
Yavaş in. onla yirmi ile in demedi. Ama e baktım şöyle elli iyi. <laughs> Havayı bitiriverdi amına koyayım. <laughs> İki defa bastım frene. Oy oy.
Ulan abi ben buraya ilk malına geldim. Biz buradan mermer çekerdik.
He, şeyin selamı var sana.
Kimi?
Ee, senin kurstan bir arkadaş varmış, sarı bir şey. Muayene istasyonunda seni görmüş. Yanıma oturdu çocuk.
Sarı kim?
Sarı gözlüklü bir çocuk, bir tane küçük Isuzu gibi bir arabaya biniyordu.
Kurstan arkadaşım mıymış?
Tanı, amcangili falan tanıyor. Hala amcasıgilin yanında mı dedi. Yok.
Adı ne?
Allah ne bileyim, unuttum ismini, ismini.
Sarışın.
He, şey Boruk Tolu'nu. Ha, onu hatırlıyorum bak. Boruk Tolu'dan. Nerederim senin köy? Boruk Tolu'luyum dedi abi.
E beni görmüş, niye seslenmemiş?
Sen o ara koştun içeri gittin.
Sen neredeydin?
O şeyde bekliyorduk ya.
Arabanın yanına mı gittim ben?
Ne araba içeri soktuğunda o daha yeni geldi. Aman abim o onun muayenesi üç buçuk dedi, benden önce çıktı.
Ama yağmur yağınca nasıl belli değil mi abi?
Ya.
Ben buraları seviyorum ya. Ayrı bir huzur var değil mi abi?
İyi lan abi ya, güzel buralar.
Vallahi bilemedim abi. Onu.
Sarışın bir çocuk. Gözlüklü, sakallı. Boruk Tolu'lu.
Oruktolu neresi ya?
Bilmiyor musun Boruk Tolu'nu?
Biliyorum biliyorum. Daha yeni aklıma geldi. Karaman yolda sağ tarafta.
Heh. Heh.
Allah Allah. Ya bak aklıma şeyin şeyini şey kabuğunu soktun ya. Bak bak. Bak yaptığına bak.
Dayı, senin kasketine sıçarım. Duydun?
Ulan abi ilk buralara geldim bir korktum şu yollarda. Ama altımdaki araba arabaydı canım. Burada balık var değil mi abi?
Var var, yakalamaya gelirler.
Ya biz gelelim lan abi. Hiç amına koyayım Konyalıyız. Hiç bir yere gitmiyoruz var ya. Ne kadar şeyiz ya.
Ama temiz suyu var canım. Buradaki su işte bizim benim evin oralara falan geliyor. Taşıyacağı zaman tabii canım.
Öyle mi?
O kanal var ya. Bak ya şu çayın dibine varacaksın şimdi değil mi? Gerçi oralarda bataklıktır, az geride duracak. Buralar bataklıktır değil mi zaten?
Tabii canım gömeçler.
Allah gömülür gideriz. Aman biz şuradan asfalttan bakıp geçip gidelim boş ver.
<laughs> Aa, akıyor hala nereden gelen sular. Dağdan gelen sular.
He, yağmur suyu gayrım değil mi?
Ee, onlar dolduruyor işte.
Ha, şurada işte bir
Küçük Muhsine, Büyük Muhsine. Buralar hep birket getirdi.
şurada bir şeyin olacak işte arsan değil mi abi? Akşamları bak bak buralarda aynı.
Daha buralara gelmiş bak. Ben geçen sene geldiğimde, yok iki sene önce geldim, buralar kuruydu.
Allah Allah.
Yazın geldi. He, yazın çeker su.
Ama ağaçlar iyi çürümemiş lan abi.
Çürümez ya. Devamlı dursa çürür de.
Söğüt suyu sever de.
He, Ağustos'ta su kalmıyor buralarda. İleride Büyük Muhsine'nin girişi bir köprü var. Ulan durdum oraya. Köprü dedim de şey ya. İki tane ayak yapmışlar. Mecbur geçecek o tarafa. Yüklü arabayla.
Neyle geldin? Kendi arabanla mı?
Yok ya birket getirdim.
Evet.
Götürdü römorkla. Ulan dedim göçer mi? Telefon açtım Yılmaz abi.
Bizi Depeköy'de döveceklerdi bir. <laughs> Uzun dört senede girdik. Adamlar dedi buraları yıkıp gideceksiniz dedi ya. Abi ocak yoluna bir girdim, bir taraf uçurum zaten. Araba bir kaysa ayvayı yedik. Bayram. Nasıl girdim nasıl çıktım hatırlamıyorum ama çok boktan bir yolu vardı yani, görmen lazım. Senin manda elli beş tonu yiyince hiç dururum der mi?
<laughs>
Yağmurda çıkıp gidiyor vallahi çamurda.
Burada güzel sular var aslında ya.
Var da nerede? Adam on kilometre dedi. Biz on kilometre geldik mi? Bak bak köprüye girebiliriz, sığabilir miyiz?
beş altıyı geçti.
Sığamayız değil mi?
Ya.
Sığmaz abi. Hiç araba sığmaz.
Ya küçük arabayla sığar da büyük araba sığmaz.
Uçurum üstüne buradan mı gidiyor?
Yok. Bu o ikinci girişi Muhsine'nin. Büyük Muhsine sol tarafta.
Ha, biri batı biri doğu gibi aslında.
Ama buralarda bahçede çok uzak olur sana ya. Değil mi?
Evet. Bana şey iyi olur ya. Kongaz'ın arka tarafları.
Oralarda uzak lan abi.
Ya en yakın, Konya'ya yakın oralar var. Başka nere var?
Tabelasını görün dediler. Biz Başarakavak'a gelmedik değil mi?
Ha, gelmedik.
Gelmedik değil mi abi?
Yeni köprü yapmışlar. Önceden şuradan geçtim amına koyayım.
Oh. <laughs> İyi geçmişsin lan abi.
<laughs> Burayı yapmışlar. <laughs>
İyi geçmişsin valla. Nasıl geçtin?
Ya sorma.
Çok sene yapacaktın.
Ya ne yapacak amına koyayım? Çöker çöker.
Ama siz alışkınsınız bak hele. Arabayı boşaltacaktık. Forkliftle karşıya aktaracaktık abi.
<laughs> Buranın suyu çok güzel.
<laughs> Orada. Buranın mı?
Hı hı.
Baksana su daha geliyor ya. Azar bunlar o suyla oluyordur.
Abi canım.
Adam varıp da kuyu bastırıp şey mi yapacak?
Bizim gideceğimiz yer nereydi?
Abi Başarakavak'ın girişi dediler. Tabelayı görürsün zaten dediler.
Başarakavağı daha var ya.
Buralarda çok uzak ya değil mi abi? Te oradan gelinmez ya. Evin Akyokuş'un oradan falan olması lazım değil mi?
Ya köyün bura olsa gelin gider.
Ya mesela bizim biraderin şeygili var. Babası gel. Onlar geliyor adamlar. Köylerine. Ama evleri şeyin orada. Ne diyorlar ya? Kocacığında.
He, yakın buraya.
Oradan hemen Akyokuş'a çıkıveriyorlar, geliyorlar.
otuz kilometre.
Ama bizimki abi ayrıyeten bir şehir değil mi orayla burası zaten?
Abi canım. Arada yirmi kilometre var. Hacı benim ev. Allah Allah.
Ama kargodan çıkınca rahatladın değil mi?
Allah <laughs> ne bileyim. Daha başlamadık ki çalışmaya.
İşte bizim iş bu abi.
Bugün ihtiyar beni arıyor. Dur. Dayım diyor ben diyor işte patronun yanına çıkacağım. E, sana verdiği maaşı isteyeceğim, vermezse ben de çıkacağım. Allah sen bilin dedim ya.
Bir alabilseydi.
Eee amına koyayım da adamın içine dert oldu ya. üç yüz lira fazla alıyorum diye adamın içine dert oldu ya.
Kalkanın dediği gibi senin bir çekici tarafın var yani. <laughs>
<laughs> Diyorum ya dert oldu ya adam arıyor arıyor. Ben ben niye düşük alıyorum? Bana ne söylüyorsun dedim ya. Git sor dedim adama.
He, belki öbürüne veriyor.
Aşağıda kavak tabelası burada.